Bugün 18 Şubat 2024 Pazar. Hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi'nde oynaması gereken ülkemizi yıllarca ikinci lige mahkum ettiler. Değerli dostlar, bu söz dün edildi. Eden kim derseniz muhalefete mensup biri değil, Tayyip Erdoğan söyledi. Nasıl olur demeyin, oldu, oluyor işte. Pardon ama Türkiye'yi 22 yıldır tek başına yöneten bu Erdoğan değil mi? Ağzından çıkan her şey istese kanun olmuyor mu? Evet, AKP muhalefette, CHP iktidarda mı ki böyle bir söz edildi? Tayyip Erdoğan, Atatürk, İsmet İnönü ve Süleyman Demirel'den çok daha uzun zamandır ülkeyi yönetiyor. Neredeyse çeyrek asra yakındır Türkiye'nin tek hakimi. Bu kadar uzun zaman dilimi iyi kullanılırsa devletlerin çehresi bile değişir, uçar. İşte Çin örneği ortadadır. 22 yıl önce aç ve sefil olan Çin bugün Amerika ile kıyaslanıyor. Yine tarihe bakın, Osmanlı'yı imparatorluğa taşıyan Yavuz Sultan Selim gibi hükümdarlar 22 sene görevde, iktidarda kalmadılar. Tayyip Erdoğan 22 yıl aralıksız hükmetmesine rağmen söyleyin nedir yaptığı? Atatürk gibi yıkılan imparatorluğun küllerinden yeni bir devlet mi inşa etti? Yeni bir devlet mi yarattı? İsmet İnönü gibi İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'yi mi korudu? Süleyman Demirel, Turgut Özal ve Adnan Menderes gibi tarım toplumundan sanayi toplumuna geçişin altyapılarını mı hazırladı? Barajlar, fabrikalar mı kurdu? Hayır, hayır, hiçbirini yapmadı. AKP döneminde yapılan sadece beton imalatıdır. Saray müteahhitleri komisyonlar ödeyerek maliyetin birkaç katına dağa taşa betonlar döktüler, ülkenin kıt kaynaklarını sömürdüler. Söyledim, Çin 22 yılda dünya gücü olurken Türkiye AKP'nin yanlış yönetimiyle küme düştü. Bakın, 22 sene önce Türkiye bölgesinde sözü dinlenen prestijli bir devletti. Bir ultimatomla dönemin güçlü Suriye'sine diz çöktürdü, Abdullah Öcalan'ı Şam'dan çıkarttı, Şam'dan kovdurttu. AKP'nin yönettiği bugünkü Türkiye ise Şamaroğlanı gibidir. Artık ülkesi yerle bir olan Beşar Esad bile Tayyip Erdoğan'ın görüşelim çağrısına şartlar ileri sürüyor. Keza Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirliği ve Mısır ile yaşananlar da ortadadır.
Tayyip Erdoğan cevap versin. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak, herkese boyun eğmek ve de Türkiye'nin itibarını yere sermek midir? Katil denilen Suudi Arabistan prensinin ayağına gitmek midir? Şerefsiz denilen Birleşik Arap Emirliği emirine kırmızı halılar sermek midir? Firavun denilen Sisi'ye teslim olmak mıdır? Lozan'a göre Türk toprağı olan 18 adayı Palikarya'ya peşkeş çekmek midir? Yunan Başbakanı'nın ayağına gidip bir gece ansızın gelebiliriz sözü sizin için değil PKK için deyip geri adım atmak mıdır? İdlib'de 35 kahramanımızı, 35 askerimizi şehit eden Rusya'nın, Putin'in saray kapısına gidip ayakta beklemek midir? Evet, Tayyip Erdoğan açıklasın. Türkiye Şampiyonlar Ligi'nde ise niye an itibarıyla bütün dünyadan para arıyor, bütün dünyadan para dileniyor? Mehmet Şimşek niçin 55 bin kilometre yol yaptı? En önemlisi neden bir sent bile kimseden borç alamadı, bir sent bile borç bulunamadı? Şampiyonlar Ligi'nde olan bir ülke böyle mi olur? Keza bırakalım Şampiyonlar Ligi'ni. İkinci, üçüncü lig dahil dünyada Türkiye gibi enflasyonu %100'ün üstünde olan kaç ülke var? Hadi TÜİK rakamını esas alalım ve %65 diyelim. Bu durumda kaç ülke var? Bütün evrende CDS yani risk primi en yüksek olan ikinci ülke Türkiye değil mi? Açlık sınırı 15-16 bin lirayken ülkemizde emekli maaşları 10 bin lira civarında değil mi? Ve onlarca milyon aile açlık sınırı altında maaş almıyor mu? Açlık sınırı altında yaşamıyor mu? Bu mudur Şampiyonlar Ligi'nde olmak? 22 sene öncesi Türkiye'nin dış borcu 129 milyar dolar iken bugün 478 milyar dolar değil mi? 22 yıl öncesinde Türkiye'de iyi kötü hukuk vardı, kanun vardı, kural vardı, ahlak vardı. Bugün ise uluslararası veriler ortadadır. Afrika'nın, Orta Asya'nın otoriter ülkelerinden bile kötü durumdayız. Basit bir örnek daha dün İstanbul'da yaşandı ki görüntüler sosyal medyadadır. İsteyen oradan görebilir.
AKP İstanbul Belediye Başkan adayı Murat Kurum esnafları dolaşırken döner ustası ile sohbet etti. Kurum da tıpkı Tayyip Erdoğan gibi ülkeyi 22 yılda nereden nereye getirdik dedi. Dönercinin cevabı aynen şöyle oldu. Ben hep AK Parti'ye oy verdim ama hakikat şudur. 1996'da bir yıllık döner ustası maaşıyla babama ev aldım. Bugün yine döner ustasıyım ama değil ev almak, vallahi de billahi de geçinemiyorum. Bayram geldi, memleketime bile gidemeyeceğim, param yok. Tablo genel hatlarıyla böyleyse bu Türkiye için Şampiyonlar Ligi'nde denilebilir mi? Açık net tam tersine küme düşmüş durumdayız. Uluslararası itibarı olmayan, aciz ve muhtaç bir ülke haline geldik. Avrupa'dan 3-5 kuruş para gelsin diye Türkiye'yi göçmen ambarı yaptılar. Öyleyken Tayyip Erdoğan'la İslamcılar hayali sunumlarla siyahı beyaz olarak göstermeye devam ediyorlar. Abdülhamit döneminde bir santim toprak kaybedilmedi demeleri misali yine sallıyorlar. İslamcılar demişken dün Yeni Şafak gazetesinde ajite edecek bir manşet vardı. Neymiş efendim? Özel sektör başörtülü olanlara iş vermiyormuş. Neymiş efendim? Türbanlı CV verenler geri çevriliyormuş. Bütün devlet daireleri başörtülülerle doldu, hala doymuyorlar. Dağ, taş tesettüre girsin istiyorlar. Bu yapılan başörtüsü üzerinden özel şirketlere baskı yapmak artı halkı kışkırtmak ve de sosyal barışı sabote etmektir. Tersi yapılsaydı emin olun anında harekete geçecek olan savcılarsa suskundurlar, seyrediyorlar. Malum şirketlerin tek amacı para kazanmaktır. Bez parçasına bakmazlar. İslamcıların istediği ise devlette yapıldığı gibi türbanlıların lehinde tercih yapılması. İktidar bizde, herkes bize uymak zorunda diyorlar. Ölçü liyakat değil türban, yani bez parçası olmalı diyorlar. Kuşkusuz bu aralar böyle bir haber yapılmasının seçim istismarı boyutu da var. Aynı Yeni Şafak gazetesinde yine dün Tayyip Erdoğan'ın başdanışmanı olan Profesör Yasin Aktay'ın Atatürk toplumu dinsizleştirmeye çalıştı dediği bir yazısı da mevcut. Bakın, devlet 22 yıldır İslamcıların kontrolündedir. Her şeye hakimdirler, her şeye onlar karar veriyorlar. Öyleyken bildik dinci ezberler hala devam ediyor.
Mesela Türk ordusuna laik ve milli olduğu için hala şaşı bakıyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri devlet ve milletin değil sarayın ordusu olsun istiyorlar. Osmanlı'yı yıkan parayla askerlik sistemini hakim kılıp vatan borcu kavramını yok ediyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde liseden yargı ve sağlık kurumuna her şeyi sildiler, attılar. Keza tarikat ve cemaat mensuplarını, müritlerini kadrolaştırıyorlar. Evet, temel İslamcı ezberler içinde Atatürk düşmanlığı gibi Türk ordusu karşıtlığı da söz konusu. Türban ise malum onlar için imanın ve İslam'ın şartlarından çok daha önemli. Vatan ve millet diye bir kavramları da yoktur. Filistin Türkiye'den çok daha değerlidir. Hamas Türk Silahlı Kuvvetlerinden çok daha mübarektir. Türkiye'yi uzun zamandır İslamcı iktidar yönetmesine rağmen laik olduğu için Darül Harp yani kafir devlet olarak görüyorlar. Böyle bir ülkeden çalmayı da ibadet sayıyorlar. Türbanı İslam'ın olmazsa olmazı görmeleri misali içkiye de amansız düşmandırlar. Doğru, içki İslam dinine göre haram. Peki sigara haram değil mi? Bunu söyleyen ben değilim. Diyanet İşleri Başkanlığı. Diyanet kısa süre önce bu fetvayı yayınladı ve Tayyip Erdoğan da bu fetvayı tasdik etti. Öyleyken içkiye gösterilen tepkiyle sigaraya gösterilen tepki neden çok farklı? Bakın bir anekdot aktaracağım. Yıl 2001'di ve AKP'nin kuruluş dönemi, kuruluş günleriydi. O dönem ben Cem Uzan'ın Star grubundaydım. Ankara'da Gazi Osman Paşa'da Karadeniz yemekleri yapan Evin diye bir lokanta vardı. Tayyip Erdoğan da o lokantaya kalabalıklarla gelirdi. Derken tam o süreçte kısa sürede lokanta sahibi Bahadır Genç dükkana aniden içkileri yığdı. Yemeğe gittiğimde beni görünce yanıma geldi ve şunu söyledi. Sabahattin Bey, Tayyip Erdoğan'ın sürekli gelmesiyle artık birinci sınıf siyasetçi lokantası olduk. İçkiyi kaliteli olma adına koydum. Gülümsedim ve şunu söyledim. Bahadır, ne yaptın sen? Bu içkileri gören Tayyip Erdoğan'la arkadaşları, adamları bir daha lokantana uğramaz. Bahadır şaşırdı. Olur mu? Ben lüks lokanta olalım diye koyduğum içkiyi. Neden gelmesinler?
Bir hafta sonra yine öğle yemeği için lokantaya gittim. Bahadır Genç üzüntülü yüz ifadesiyle yanıma geldi. Sabahattin Bey, sen evliya mısın? Dediğin gibi oldu. Ne Tayyip Erdoğan ne diğerleri içkiyi gördükten sonra bir daha uğramadılar. Bu işin esasını bana bir anlatsana. Şu karşılığı verdim. İslamcılar içkiyi şeytandan bile tehlikeli görüyorlar. İçki satan lokantadan yemek yemeyi haram sayıyorlar. İçki satan marketten alışveriş bile yapmıyorlar. Sorun sen değilsin, sorun içki. Bahadır, iyi de Sabahattin Bey, biz kimseye zorla içki vermiyoruz ki, isteyene veriyoruz demişti. Ben de aynen öyle, haklısın, lakin bunların zihniyeti böyle. Değerli takipçilerim, ilginç ayrıntı şu. İçkili lokantada yemek yemeyen, içki olan marketten alışveriş yapmayan İslamcılar söz konusu sigara olunca hiç oralı değiller. Söyledim, Diyanet açıklamasına göre sigara da haram. Öyleyken sigara satılıyor diye boykot edilen bakkal, kahvehane, market yoktur. Buna karşı gidin Anadolu'ya, içkiye eroin, esrar muamelesi yapıldığını göreceksiniz. Amacım elbette içkiyi savunmak değil, İslamcıların iki yüzlülüğünü, riyakarlığını ortaya koymaktır. Haramlar arasındaki çifte standardın sebebi şu: dinin ideoloji yapılması ve sloganlaştırılmasıdır. Esas olan haram helal değil, sembolleştirme ve ezberlere uymadır. Kul hakkı da haram, faiz de haram, gıybet de haram ama takan yok. Ezberlere iman söz konusu ki bunun adı inancın, dinin ideoloji yapılmasıdır. Bu arada 22 yıllık seyriyle kanıtlı ve Anayasa Mahkemesi hükmü de var. AKP asla merkez sağda değil, İslamcı bir partidir. Dindarlara kucak açmakla dinci parti olmak farklıdır. Demokrat Parti, Adalet Partisi, Anavatan Partisi ve Doğru Yol Partisi dindarlara kucak açan partiler iken AKP onlardan çok farklı olarak dincidir. Bu sebeple de varlığını milli güvenlik sorunu olarak görenler var. Noktalarken lütfen videomu arkadaşlarınızla paylaşın ve beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.